Hocam selamun aleyküm. Hocam çevremde medet ya Resulallah sözünün yanlış bir söz olduğunu söyleyen arkadaşlarımız var. Bu itirazları ne derece doğru? Bu konuda bana yardımcı olursan çok sevinirim. Allah şimdiden razı olsun. <clears throat> Değerli kardeşim, her şeyden önce bunu sana kim anlatmışsa, kim söylemişse doğru söylemiş. Doğru söylemiştir. Çünkü medet ya Resulallah sözü İslam'a uygun bir söz değildir. Hatta biraz daha açacak olursak biliyorsunuz, ezanlar okunduğu zaman ezanı duyan insanlar Aziz Allah, şefaat ya Resulallah diye bir ifade kullanırlar. Yani bunu da hazır yeri gelmişken ifade etmekte fayda vardır. Bu söz kardeşim batıl bir sözdür. Bu söz yanlış bir sözdür. Bu söz şefaat ya Resulallah, medet ya Resulallah, imdat ya Resulallah tipindeki sözler Allah'ı devreden çıkararak direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istekte bulunmak demektir. Bilindiği gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Dünyasını değişmiştir. Dolayısıyla o bizi ne duyar, duysa bile isteklerimize cevap veremez ayeti celilede denildiği gibi. Bu söz kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin Kerim kitabında buyurduğu, hatta bizim namazlarımızda <clears throat> defalarca okuduğumuz Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım bekleriz ayetine terstir kardeşlerim. Yani bu ayeti celilede haber verdiği gibi Allah'tan başkasından yardım, medet, imdat, şefaat beklenmez arkadaş. Beklenmez.
Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ifadede benden yardım istenmez, yardım ancak Allah'tan istenir diyor. Sahih bir hadisi şeriflerinde. Yine başka bir hadisi şerif kardeşlerim. Bir şey istediğin zaman Allah'tan iste. Yardım talep ettiğin zaman da yine Allah'tan yardım talep et. Bu ve emsali deliller gösteriyor ki kardeşlerim, Allah'tan başkasından yardım istenmez. Allah'tan başkasını imdata çağıramazsın. Allah'tan başkasından şefaat umulmaz. Tabii ki bunları anlatırken meselelere vukufiyeti olmayan insanlar bizim Allah korusun şefaati inkar ettiğimizi zannediyorlar. Bak işte bunlar şefaate karşılar. Yani şefaat ya Resulallah sözü kullanılmaz, bu yanlıştır dediğimiz zaman bizi sair meselelerde olduğu gibi anlayamadıklarından dolayı bunlar şefaati inkar eden insanlardır diyorlar. Hayır kardeşim. Şefaat haktır, onu inkar eden küfre girer. Onu inkar eden kafir olur. Ne demek şefaati inkar eden? Yani bir batıl şefaat anlayışı, bir de Kur'an'ın sünnetin tarif ettiği bir şefaat anlayışı vardır. Biz Kur'an ve sünnetin anlattığı şefaat anlayışını kabul eden, batıl şefaat anlayışını reddeden insanlarız ki Mekkeli müşriklerin şefaat anlayışı işte batıl şefaat anlayışı. Yani kafir ve müşrik olmalarına sebep de buydu. Eğer araştırırsanız, okursanız veya da bu konudaki derslerimizi dinlerseniz. Onun içindir ki şefaat haktır, onu inkar eden kafir olur Allah korusun. Şimdi Muhammed Mustafa ile alakalı şefaat konusuna gelince sen Allah'tan peygamberinin şefaat etmesini iste. Yani şefaat ya Resulallah sözünü kullanacağına Ya Rabbi Muhammed Mustafa'yı bize şefaatçi kıl. Bu sözü kullan. Yani bir önceki söz şirk, bir sonraki söz tevhiddir kardeşim. Bir öncekinde direkt Resulullah'tan yardım istiyorsun, şefaat diliyorsun, imdat diliyorsun. Ama bir sonraki ifadede Allah'tan. Yani şefaat ya Resulallah sözü batıl bir sözdür. Ama Ya Rabbi Muhammed Mustafa'yı bize şefaatçi kıl sözü doğru bir sözdür kardeşlerim. Hatta bunu daha da genişletebilirsin. Ya Rabbi o gün şefaatçilerin şefaatinden bizleri mahrum eyleme. Bak bu sünnete uygun bir ifadedir ve Allah'tan istemektir kardeşim.
Bunlara dikkat edeceğiz. Onun içindir ki belki iyi niyetle de olsa bunu söylüyoruz ama hani bu batıl, bu yanlış bir şey. İyi niyetimiz bu anlamda kullandığımız o ifadeyi geçerli kılmaz. O ifadenin güzel olduğunu göstermez kardeşim. Ya Rabbi Muhammed Mustafa'yı bize şefaatçi kıl. O kadar. Çünkü şefaat haktır. Allah kıyamet günü izin verecek Muhammed Mustafa'ya. Kaldır kafanı ey Muhammed, sana şefaat izni verildi. Git kafana göre de değil. Burayı da iyi anlayın. Şunlara şunlara git şefaat et diyecektir. Burayı kafamıza iyi yazmamız gerekir. Yani Allah'tan başkasından bir şeyler istemeyeceğiz. Medet olsun, imdat olsun. Ama ne yazık ki bu toplumun dillerinde ki cahil oluşlarından dolayı Kur'an ve sünnet çizgisinde bu gibi mevzulara vakıf olmadıklarından dolayı medet ya Resulallah, bizlere imdat kıl ya Resulallah, ya Resulallah sanadır imdadımız, yalnız sanadır itimadımız, ya Nebiyallah kaldır bizden bu sıkıntıyı. Bu gibi sözler söyleniyor. Allah korusun. Özellikle kardeşlerim bu kutlu doğum haftası dediğimiz, kandil geceleri dediğimiz bu günlerde gerçekten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle onun adını kullanarak gerçekten Allah'a ortak koşuyorlar. Mevlitlerde falan bağıranlar, çağıranlar inan birçok ifadelerinde şirk ve küfür ifadeler sergiliyorlar. Allah korusun. Bunu Kur'an ve sünneti öğrenemezseniz, öğrenmezseniz bunu anlayamazsınız kardeşler. Bunlar tevhidi meselelerdir. Bunlar akidevi konulardır. Bunları mutlaka öğrenmemiz gerekir. Yani bir insanın ameli hususlardaki yanlışlıkları bir nebze su götürür ama bunlar itikadi yanlışlıklardır. İnsanın inancını, imanını zedeleyen şeylerdir. Bunlar şirk ve küfürdür kardeşlerim. Allah ise Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi şirki küfürü asla affetmez bu kafayla gidersek. Bunlar bu tür yalvarış ve yakarışlar kardeşlerim sadece ve sadece Allah'a yapılır. Zira darlıkta olanın imdadına koşan, sıkıntıları gideren ve kendilerine yardım edecek olan sadece ve sadece Allahu Azze ve Celle'dir kardeşler.
Ubadet İbn Samit radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayetlerinde kendisi diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Müslümanlara eziyet eden bir münafık vardı. Ebu Bekir radıyallahu anhu dedi ki, kalkın bu münafık hususunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şefaatte bulunalım. Şefaatte bulunalım. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler. Konuyu açtılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benden yardım istenmez. Ancak Allahu Teala'dan yardım istenir. Bak şimdi burada gidelim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bu konuda şefaatte bulunalım. Onların kullandığı ifade şefaat, Allah Resulü aleyhisselatü vesselam ise benden yardım istenmez diyor. Çünkü şefaat yardım istemedir. Şefaat yardım istemedir. Ya tabii ki Allah Azze ve Celle'nin gücünün yettiği şeylerdir. Yoksa şunu ucundan tut kaldıralım, bana şunu getir veya şu konuda bana yardım eder misin? İnsanın gücünün yettiği yapabileceği işler değildir. Burada bahsedilen Allah Azze ve Celle'ye ait, onun yapabileceği bu gibi mevzularda insanın bu şeyleri konuşması, yardımda bulunması yasaktır ve hoş olmayan şeylerdir kardeşlerim. Bakınız yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, muhakkak ki ben sadece bir kulum. Bana Allah'ın kulu ve elçisi deyin. Ve beni hakkım olan yerden daha yükseklere çıkarmayın. Subhanallah. Bunlar sahih hadislerdir kardeşlerim. Hatta yine bir hadisi şeriflerinde beni Hristiyanların İbn Meryem'i övmekte aşırı gittikleri gibi siz de methetmekte, beni övmekte aşırı gitmeyin. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait İslam'ın öngördüğü, İslam'ın tarif ettiği, müsaade ettiği şeyler yapılır. Bunun haricinde aşırılık yapılmaz peygamberle alakalı. Peygamberlerle alakalı aşırılıklar tarihte insanların kafir ve müşrik olmalarına sebep olmuştur. Yani öyle bir hale gelmişlerdir ki Üzeyir Allah'ın oğludur demişlerdir. İsa Allah'ın oğludur demişlerdir. Yani aşırı gitmişlerdir. Dolayısıyla Peygamberimiz ile alakalı da gerçekten bir sürü aşırılıklar vardır. Allah'ın peygamberi kendi nurundan yarattığını söyleyen cahiller vardır.
Sen olmasaydın sen ey Muhammed ben bu alemi yaratmazdım diye uyduruk sözlerle peygamber hakkında hadlerini aşmışlardır. Allah korusun. Bunlar çok tehlikeli ifadelerdir. Tehlikeli sözlerdir. Sen olmasaydın sen ben bu alemi yaratmazdım. Subhanallah. O yokken Allahu Azze ve Celle kainatı yaratıyor. Ve yaratmış olduğu her şey kendisine boyun eğmiş, kulluk ediyor, tesbih ediyor. Muhammed Mustafa'nın yaratılış gayesi de Allah'a itaat ibadettir. Onun içindir ki biz şehadetlerimizde ne diyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Önce abd, ondan sonra Resul. Yani Muhammed Allah'ın kulu ve ondan sonra Resulüdür. Onun için peygamber hakkında aşırı davranmamak lazım kardeşim. Yani senin sorunun cevabı belki biraz geniş oldu ama faydalı olur düşüncesiyle biraz geniş tuttuk. Şefaat ya Resulallah sözü batıl bir sözdür. Bundan uzak duracaksın. Peygamberin şefaatine nail olmak istiyorsan ezan okunduğu zaman sünnete uygun yapılması gereken şeyi öğren, onu yap. Çünkü Allah Resulü diyor ki her kim ezan okunduğunda müezzini takip eder ve sonunda da şu duayı okursa şefaatime nail olur diyor. Öğren o duayı, ezanı takip et, o duayı yap, şefaatine nail ol. Allah'a yalvar, Ya Rabbi Muhammed Mustafa'yı bana şefaatçi kıl de. Ama tek başına şefaat ya Resulallah bağıramazsın. Ne seni duyar ne de kafasına göre sana şefaat edebilir. Anlaşıldı mı kardeşim? Allah Azze ve Celle bizlere yardım eylesin.